Günaydın herkese, hayırlı cumalar. Hepiniz hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim, sadece gözlerim şiş uyandım bugün. Günlerin yorgunluğu, bir de geç yatıyoruz. Erkenden kalkıyoruz, işte 7'yi 10 geçe falan kalkıyorum ben. Duru'nun okuluna işte 8'de gidiyoruz ya. Sonra Azra ile Rıza gidiyor derken bir daha geri yatıp uyuyamıyorum ben. Nedense bir o geri yatıp uyuma işini beceremedim yani. Zaten uyku da tutmuyor. Neyse, normalde arkadaşım gelecekti kahvaltıya. Dün gece yazdı bana, sabah ben sana haber veririm çıkarken diye. Sabah yazdım ona, dedim çayı koyacağım, neredesin, geliyor musun? Elif dedi öbür hafta içi geleyim dedi. Biraz dedi böyle hapşuruyorum, kırgınlığım var dedi. Herhalde grip olacağım. Ben de öyle, öyle deyince ısrar etmedim. Hani demek ki dedim hali yok. Normalde onunla çarşıya inecektik. Benim girişe halı bakacaktık. Hani kahvaltıdan sonra. Neyse, hafta içi yaparız, sorun değil. Yeter ki sağlık olsun. O yüzden şimdi kendime kahvaltı hazırlıyorum. Patatesli omlet yaptım. Çayı demlemiştim. Onu da altını kapatayım. Mügeciğimi açtım. Hemen karnımı doyurmam lazım. Çok aç uyandım bugün. Bir mide kazıntısıyla uyandım. Dün herhalde ben çok erken yedim. Yani 4'te falan yedim. Rıza gelince de bir daha yemek yemedim. Kuru fasulyeyle azıcık pilav yemiştim. O neydi? Bir ses geldi sandım. Neyse. Akşam da gördüğünüz kekle çubuk koyduydum çayın yanına. Anam bir midem kazınarak uyandım. Bir aç uyandım. Neyse. Yumurtamız pişti. Bana afiyet olsun bakalım. Şöyle bir tane patatesten bir tane yumurtadan patatesli omlet yaptım. Bayağıdır böyle yapmamıştım. Benim kızartma tenceresi almam lazım bu arada. Kızartma tenceremi buraya gelirken attım. Her şeyi attığım gibi onu da attım. Çok kötü olmuştu. Airfryer'i de sattım biliyorsunuz. Onu aylar önce sattım. 2 ayı geçti yani. Patates kızartacak şeyim yok. Normal tamam tavalarda kızartabilirim ama güzel şöyle Emsa'nın ya da Karaca'nın emaye bir kızartma tenceresini alasım var. Bakalım. Neyse, çayım da ısıttım onu. Demini almış. Az da olsa bu çay demlenecek yani. İçmeden asla. Hemen şurada yiyeyim de ekmek kalmamış ya. Böyle kırıklar kalmış. Ben de bakmadıydım sabah. Neyse, yeter bana. Şöyle bir bardakta keyif çayımızı içelim. Karnımız doydu çok şükür. Saat 12.30'u geçti. Duru Hanım'ı aldık. Markete de girdik. Eve gidiyoruz.
Nasıl geçti Duru okul?
İyi.
İyi mi geçti?
Bayağı bir çalıştım.
Bayağı bir çalıştın. Aferin. Hadi gel, araba yokken geçelim. Koş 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 koş. Durucuğumla eve geldik. Vallahi ev terliği aldım. 3 tane terliğim var. Bir tane Rıza'nın var. Bir de benim şu ayağımdakiler var, tamam mı? Bunları zaten Teddy'den almıştım. Çok rahat çıktılar. Ben bu plastiklerle rahat ediyorum. Şunları aldım şöyle gelen giden olunca. Biri 39, biri 40 numara. Fiyatı da 37 liraydı. İyiydi. Şampuanımla duş jelim bitti. Bunları aldım da normalde ben gratisten alıyorum duş jellerini falan. Bir de Mintax'ın şu havlu bezlerini yine mutfak için aldım. Bunlarla güzel oluyor. Bir tane ekmek aldık, hiç yoktu. Bir de pasta yapacağız. Pasta malzemesi aldık. Böyle arkadaşlar. Vallahi aralarında boykot ürünü varsa da yazıyorsunuz hep bana ama yani insan aklında tutamıyor. Yani hangi birini ezberleyelim, listeyle mi gezelim anlamadım. Çok fazla yazan var bu ara. Bilerek yaptığım bir şey değil ama alışkanlıklarımız var. Yıllardır kullandığımız markalar var. İnsan eli onlara gidiyor hep yani. Bazıları çok sert yorum yazıyor hatta. Benim bilinçli yaptığım bir şey değil. Mesela bunların arasında varsa şu an bilemiyorum yani. Çünkü ezberimde değil. Liste çok uzun. Yani o zaman tamamen ülkemize girmemesi lazım. Ben o listeyi ezberlemem mümkün değil. Yani hangi birini hayatımdan çıkartayım bilmiyorum. Yani keşke gönül ister ki hiç almayalım. Ama varsa da artık baştan söyleyeyim. Yazıyorsunuz yorumlarda. Durucuğumun hemen yoğurt çorbasını yaptım. Pastayı da yapacağım birazdan. Bir iki bulaşığım vardı. Onları toparladım. Makinem çalışıyor. O da dolmuştu. Şimdi dolap kapaklarını şöyle bir alacağım. Evet, hiç burada kahvemizi alıp balkona çıkmamışız. Dışarıda çok makine sesi vardı. O yüzden dış ses yapıyorum. Bir kahve içelim. Hava o kadar güzel ki. Bu arada balkon takımını size göstermemiştim. Maalesef üçlüsü buraya sığmadı arkadaşlar. Ona üzüldüm biraz ama zaten ahşap olduğu için de böyle açık balkonda bunun çok kullanışlı olacağını düşünmüyorum. Bunu kaldıracağız da yani yaza doğru buraya bir şey bakacağım inşallah. Yani buraya plastik tarzı bir şey olur gibime geliyor. Bir bakacağız. Yani acelesi yok. Zaten önümüz kış olduğu için. Ama bu takımı çok severek almıştım. Kıyamadığım için getirdim buraya. Yoksa ben bunu aslında satardım yani. Ama üçlü şuraya sığmıyor. Bakın yani çok daraltıyor. Ben de ikilileri böyle koydum yani.
Evet, akşama pastamız hazır canlar. Yalı çapkını var. Tabii ki çayı boş içemezdik. Neyse bunu dolaba kaldırayım. Ondan sonra biraz işlerim var evin içinde. Saat 4'e geliyor. İşim gücüm kalmadı. Pastayı da dolaba koyduk. Yemek sıkıntım yoktu bugün zaten. Bir tek çorba ekledim. Şimdi hazırlandım. Çarşıya gideceğim. Azra dershaneye gidecek birazdan okuldan doğru. Hatta belki de gitmiştir bile. 4'te dershanede olması gerekiyor. Eve uğramıyor o yüzden. Rıza da 7'de gelecek. Maçlar var yine. Kayınvalidemi çağırdım buraya. Duru'yla oturacaklar. Ona şimdi Star TV'yi açacağım. İzlediği bir program var. O geldikten sonra ben çarşıya ineceğim. Hanımefendi oraya gitmek istemedi. Orada internet yok ya. Bu da internetten bir şeyler izliyor. Neyse dur babaanneni arayalım dedim. Müsaitse o gelsin. Öyle Kaşmir'e gideceğim. Kampanya varmış. Bir takipçim haber verdi. Elif abla senin baktığın yolluklar bunlar mıydı? İşte kampanya var diye. Instagram'dan bana resim atmış. Ben bir ara baktıydım, hatırlarsınız. Bir oraya bakayım. Aklımdakini hayata geçireyim. Yani şu girişe bir halı alayım. 2 tane daha doğrusu. Öyle o yüzden ineceğim bakalım bir iki saatliğine. Annemle Duru da burada otursunlar. Annem geldi şimdi Duru'nun yanına. Meyve verdim onlara. Yemekler de vardı, aç değilim dedi. Ben şimdi şuradan hemen dolmuşa bineyim. Doğru çarşıya. Çarşıya indim, hemen Kaşmir'e geldim. Bakalım. Şu da güzelmiş ha. Dur bakalım. Daha önce şunlara bakmıştım ben. Biri yuvarlak, biri uzun olmak üzere. Açık tonlar yine böyle. Şu gri de güzelmiş ama şunlar da güzel. Kolay gelsin. Şu da çok güzel. Rengi falan. Siyah. Şu da güzelmiş. Bir de onu hesaplattırayım. Ay o da güzel. Bak şu yanındaki. Vallahi hepsi çok güzel de. Şunla o baktığımı hesaplattırayım bir. Hazır yolluklar da var ama onlar desenli falan istemem. Bunun metresi ne kadardı?
Bunun 1000 küsür liraya geliyor.
1000 küsüre geliyor. Çok pahalıymış bu. Evet. <clears throat> Kaşmir'den çıktım. Eve gidince anlatırım şimdi. Evkur'a geldim arkadaşlar. Buradan bakacağım bir şey var. Kaşmir'den fiyatları aldım ölçülerin de. Ama kampanyalı fiyatı bile zamlanmış yani, anlamadım. Bir de buradakilere bakayım dedim. Yani Kaşmir fiyatlar acayip artmış. Ben geçen ay baktığımda daha farklıydı. Yani bak şu Yeşim ablanınkinden mi? Şu çok koyu. Başka var mı ki? Bak şunlardan baktım ben orada ama özel ölçü yapıyorlar mı acaba, bir sormak lazım.
Bir de buraya bakalım. Şöyle var. Bunlar değil de. Böyle istemem de. <clears throat> Şu da güzel. Ama bunlar şey püsküllü. Aa bak bu da güzelmiş ha. Yapıyorlar mı ki yolluk acaba? Şunlar çok moda işte. Jüt halı mı diyorlar bunlara, aynen. Bakın. Şuna baktım. Bunu beğendim. Bu kampanyalı olan ama bunun ölçüsü 1'e 2 olanı. Bir tane de 80'e 3 olanı. Bu hoşuma gitti. O diğeri Yeşim ablanınkinden herhalde. Sipariş üzerine 2 haftada geliyormuş. Aslında bu da çok güzel. Aynen. Girişe ayakkabılık önüne şöyle mecbur bu şekilde olacak. Yuvarlak değil de kaşmirde yani 4000-5000'lerden bahsediyorlar. Hiç o şekilde 5000'e yaptırasım yok şu an. Yani şu güzel. Bundan vereyim bari, ne yapayım? Aslında şunu da beğendim. Bunun acaba ölçüleri nedir? Yapılmıyor yani. Ölçü söylüyorsun da. Bu da güzel. Gümüş, gümüşe dönük gibi. Açık gümüş gibi. Yani. Ay ne kararsız bir insanım ben ya. Vallahi billahi. Püskülsüz olacak zaten de. Aynen. Şunu bir de sorayım da. Bir de şunu sorayım. Bunun hangi ölçüleri var? Ama bu kampanyada değil herhalde. Bir soralım. Bu da çok güzel. Şunlar koyu kalıyor benim parkeme. Aslında güzeller de. Yani ölçüleri yapılıyorsa şundan alacağım canlar. Parkelerime daha çok uyuyor bakın. Bir tanesi 1'e 2 olacak. Bir tanesi de 80'e 3 metre olacak. Bir soracak şimdi. 15 gün içinde geliyormuş. 15 gün daha halısızız yani girişte. Ama olsun, o çok güzel. Şu diyorum ya koyu kaçıyor. Yani burada da güzel yolluklar varmış. Şuna bakmıştım ilk ama bu gümüş gibi. Ama krem bana benim parkelere daha çok güzel olur. Daha güzel olur yani. Dur bakalım sorsun da. Evet, havayı kararttık. 6'ya geliyor saat. Artık gidiyorum arkadaşlar. Alacaklarımı aldım da halı işi yarına kaldı. Saat 6'yı çeyrek geçiyor. Rıza da yeni gelmiş. Kayınvalidem de buradaydı. Ben eve yeni geldim. Zaten 4.30'da inmiştim. Yani geç inmiştim. Şöyle 3 tane havlu aldım. Hemen yıkamaya atacağım. O yüzden buraya koydum. Valla gri aldım. Bir tane şöyle krem aldım. Tanesi 75'ti bunların. Bunları Aksu'dan aldım. Benim havlularım, açık renklerim çok kötü oldu. Artık senelerdir kullanıyorum. Koyu renklerim var.
Gene de lazımdı yani. Sosyete pazarında da bakmıştım bir ara. Şunlar da 5 tane kalmıştı benim hep kullandığım klasik su bardağım. Bir tanesi kırılmıştı. Neyse üçlü bir tane daha aldım. 8'e tamamlamış oldum. Fazlasıyla yeter. Ve kızartma tenceresi sabah konusu geçmişti ya. Bunu Karaca'nın kendi bayisinden aldım. Taşev de satıyor onlar ve Taşev güzel bir markadır. Ben daha önce tenceresinde kullanmıştım. Böyle kırmızı emaye kızartma tenceremiz. Airfryer'im yok. Kızartma tencerem de yok. Bu bana lazım. Elif erteler mi? Ertelemez. Dur açayım da şunu. Şöyle. Kapağı da çok güzel. Vallahi gayet şık. Şu kutuyu alayım şuradan da. Burada bulaşıklarım var zaten. Şöyle bakın. Güzel günlerde kullanalım inşallah. Patates kızartırız yarın Duru. Yarın sabah açılışı yaparız yani, bununla deneriz bakalım. Bu aldığım yerden ben emaye kek kalıbımı da oradan almıştım. Toptancılar Sokağı'nda o beyefendi yıllardır orada. O kek kalıbım da çok iyi çıkmıştı gerçekten. Emsan'ın da o. Hala kullanıyorum. Bunu da çok tavsiye ediyor. Dediğim gibi tenceresini daha önce kullandım ben böyle. O yüzden kırmızı bunu aldım. Üstümü değiştireyim, hemen yemek yiyeceğim. Rıza ısıtmış yemekleri. Yemekler yendi. Bulaşığı da toparladım. Makinem doluydu. Önce onu yerleştirdim. Valla kızartma tenceresini işte elde yıkadım. Yarın dedim patates kızartırız. Çarşıya indim. Gördünüz, önce Kaşmir'e gittim. Geçen ay Kaşmir'de baktığım halılar aynı ölçüleri hesaplattırdım. 4800 lira fiyat çıkardı. Dedim ki geçen ay hesaplattım 3900, 3850 falan. 2850 pardon, 2850. Bir de bir başka bir model beğenmiştim. O da 3800 tutmuştu. Bu kadar mı dedim fark ediyor bir ayda. Hepsine zam geldi dedi. Bir de bugün kampanyalı diye gittim yani, takipçim haber vermişti. Neyse çıktım oradan, bir Evkur'a bakayım dedim. Orada da kampanyalı yolluklar var ya. O tek kalanlara baktım. Ondan sonra o kremi gördüm işte. O kremden bir tane 1'e 2, bir tane de 80'e 3 metre. 2300 lira tutuyor. Yani 2300 nerede? Kaşmir'deki 4800'ler 5000'ler nerede? Ben de Evkur'dan almaya karar verdim. O kremi çok beğendim. En son çektiğimi. Yalnız dedi halı katına bakan arkadaş bugün izinli. Stokları o biliyor dedi. Yarın uğrarsan abla ben sana kodlarını yazayım. Yarın sordurtursun, ona göre sipariş verirsin dedi. Ben dedim taksi şeyle almayacağım zaten. Açık hesapla almayacağım dedim. Kredi kartıyla alacağım dedim. Açık hesabı 12 aya kadar bölüyordu. 12 ay bölünmüş hali 2-300 dedi. Yoksa daha uyguna gelir. Yarın baktırırsın dedi. Herhalde 2100'e falan gelir herhalde, bilmiyorum. Azra mı geldi? Azra dershaneden anca geldi.
O yüzden kartla alacağım. Yarın. Yarın zaten inecektim çarşıya yine. Siparişini veririm. İnşallah stokta vardır. Var görünüyor ama dedi yine de bir halı katına bakan arkadaş dedi ilgilensin senle dedi. Tamam dedim. Geldin. Azra mı geldi?
Yok ya.
Ha, Azra <laughs> geldi sandım ben de. O da bayağı gecikiyor. Böyle arkadaşlar, hayırlısı olsun bakalım. Bir hafta 10 güne kadar gelir dedi sipariş verdikten sonra. Böyle şimdi biraz dinleneceğim de çay demledim. Pastamız da var. Yalı Çapkını'na daha var yani. Çay keyfi yaparız. Çayın altını yakmıştık, ısındı. Şimdi tatlı faslına geçebiliriz. Duru bir dilim yediydi de. Azra, Rıza, ben yemedik daha. Çorba ısındı Azra. Azra'ya çorbayı ısıttım. Yeni geldi. Kuru fasulye pilav yemeyecekmiş. Yeni bölüme 3.50. Neyse bir çay daha doldurayım o arada. Sıktı gerçi ama yine bakılıyor yani yoklukta, ne yapayım. Dizi son reklama girdi. Şu tipime bakın. Bu gözlüğü bir tek dizi izlerken takıyorum ya. Bak şimdi çıkarınca uf, şu an var ya böyle buz cam görüyor gibiyim. O kadar fena ki. Çok etkiliyor düzenli takmadığım için. Keşke alışabilsem. Ya da diyorum artık lense mi geçsem bilmiyorum yani. Ben bunu dışarıda alışamadım arkadaşlarım. Ama mesela televizyon izlerken ihtiyaç duyuyorum. Göremiyorum yani çünkü. Aslında numaram yüksek. 2.75 benim hani. Uzağa göremiyorum ama. Neyse. Ay çok kötü oluyor. Ay çıkarınca çok kötü oluyor. Neyse veda etmeye geldim. Kızlar uyudular, bayağı oldu. Ben de yatacağım birazdan. Zaten bu da artık son reklama girdi. Neyse kendinize iyi bakın. Keyifli hafta sonları diliyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz.